Herkese yeniden merhaba, ben Merve. Bugün böyle biraz kendimi derleyip toparlayabileceğim, işte kendime aynada baktığımda daha mutlu hissetmemi sağlayacak, hani bir tık yüzüme renk verecek bir makyaj yapacağım. Bunun için ne kullanacağım hemen söyleyeyim. Öncelikle L'Oreal Infallible More Than Concealer. L'Oreal'in Eye Paint'lerini kullanacağım. Bunları uzun zamandır kullanmıyordum. Çok severek kullanıyordum bir dönem. Hani çok güzel likit farlar. Yüzüme sıcaklık vermek istiyorum. Çok uzundur bir süre güneş göremeyeceğimiz aşikar. O yüzden bunun için L'Oreal Back to Bronze bronzer'ı kullanacağım. Essence'ın Matte Touch blushlarından Peach Me Up rengini uygulamayı planlıyorum. E, kapatıcımı H and M süngerimle sürmeyi süreceğim. Proof Lip Liner'larından bu kahverengi olanı. Bunu da çok severek kullanıyorum. E, son olarak da bu L'Oreal'in Color Rich serisinden Eva's Nude rengi. J-Lo's Nude, işte Frida's Nude falan diye bir serisi vardı. Çok severek almıştım ben bunu. Ben tonunu da çok beğeniyorum. Çok güzel bir şeftali pembe. Başlayalım. Öncelikle bugün e, Infallible More Than Concealer ile göz altımı kapatacağım. Böyle dokundurup. Ee, önce bir gözümü kapatıp ondan sonra diğerine geçeceğim. Bu çok çabuk sabitlenen bir ürün ve süngerimi bu sefer ıslatmayacağım. Yani direkt kapatıcı var, kapatıcı yok. Her zaman için biraz fazlasını şuraya sıyırmakta fayda, şey, sıyırmayı tercih ediyorum. Böyle kocaman bir üçgen şeklinde sürüp dağıtmanız mümkün değil. Belki Nikkie Tutorials, Jeffree Star, işte Jaclyn Hill falan yapar. Tamam, çok da güzel kapandı. Bir tık daha özel ilgiye ihtiyacı varmış. Yani aslında isminden de belli, bu şey değil. Sadece kapatıcı olan bir seri değil. Kapanmaya da niyeti yok. Ama başka alanları en azından birazcık oturtmuş olayım rengini. Şu an gayet iyi görünüyor göz ve çevremde göz altı. Öncelikle Eye Paint'lerin üç yüz beş Peach Me Babe isimli rengini alıyorum. Başlıyorum. Böyle bakarsak. Bunda hala bir tık daha damarlar görünüyor. Bu büyük ölçüde kapanmış vaziyette. Şimdi diğer gözümüze de uygulayalım. Burada hani gerçekten buradan böyle turuncu şeftali gibi görünmekle beraber dağıtınca çok daha güzel ve nude bir tona bürünüyor. Tamam. Şimdi göz gözümün katlanma bölgesine şöyle hafif bir gölge vermek istiyorum şuraya. Ee, bunun için de Eye Paints'lerin yine üç yüz altı Nudist isimli rengini kullanacağım. Ama bunu kullanırken biraz elime alıp, çok da güzel bir rengi var. Tam böyle şey, sütlü kahve. Sonra fırçayla şu hafifçe alacağım. Bırakacağım ve sonra karıştırmaya başlayacağım.
Şöyle hafif dağıttım. Yani elimden, elimde, elime sürüp fırçayı aldım. Onu da göz krizime dağıttım. Şu an hafif bir gölgesi var ve hani gözümdeki şişliği bir tık daha alıyor görünüm olarak. Şöyle. Bu arada sanki şöyle hafif bir V çiziyormuş gibi bunu oturtmaya gayret ediyorum. Çünkü benim göz yapımı hani kaldırabilmesi için her zaman bir tık daha yukarıya, yani şöyle yan yan değil de hani yukarıya yukarıya hareketlerle çalışıyor olmam daha iyi oluyor. Çünkü göz kapaklarım benim bir tık düşük. Evet, bu şekilde. Yani ilk halinden sonra bu bayağı farklı Çünkü muhtemelen şeye gitmem gerekecek, markete gitmem gerekecek.
Burada kalacağız.
Dayıyorum kirpiklerimi. Bu arada maskaram Maybelline Rocket Volume Express maskarası.
Burada benim
Kirpiklerim yani göz pınarıma doğru iniyor ve bayağı da uzun kirpiklerim var orada. Sürsem bir türlü, sürmesem bir türlü. Allah başka dert vermesin. Güzelce tipimizi toparladık. Hafif yarım bir eyeliner çekmeye niyetim var. Önce rimelimi sürdüm. Çünkü hani hattı belirlerken yarım eyeliner'ın şöyle bir komedisi var. Siz istediğiniz kadar uğraşın. Rimeli sürmedikten sonra sanki yarım kalıyormuş gibi. Yani adı üstünde yarım zaten. Yani ama hani gözünüzde bir boşluk oluşuyor gibi. Şöyle baktığımızda hiç fena değil. Evet, yarımdan yüzde yetmiş beşe doğru gidiyordu benim eyeliner. Bu arada bu dip liner ile ilgili dipnot. E, fırçada kalanı hafif hafif süreyim gibi bir durum yok. Hani illaki üstüne bolca ürün almanız gerekiyor. Başta söylemeyi unutmuşum.
Aa, başlıyor.
Maybelline Brow Precise Brow Filler. Bunun hani fırçadan ilk çıkardığınızda, tüpünden ilk çıkardığınızda fırçanın üstündeki fazla kısmını kaşınızın boş kısımlarına sürerseniz gayet güzel, sanki çizmişsiniz gibi tıkır tıkır hayatına devam eder. Ama çok fazla renk seçeneği yok. O bir sıkıntı. Mesela bunun bir ton daha koyusu bana olur. Arkadaşlar beni kes diye bağırıyor ama bu işi tek başıma yapacak cesaretim yok benim. Özür dilerim. Tamam. Peki şimdi en önemli sorumuz şu. Bronzer süreceğim dedim. Ortada fondöten yok. Tabii ki de More Than Concealer'la hayatıma devam edeceğim. Ve çok da böyle şey bir görüntü elde etmek istemiyorum açıkçası. Hani yapılmış bir yüz, fondötenli bir görünüm. Tabii ki de tercih edebilirsiniz. Ben de çok severim o fondötenin, hele de güzel sürmüş fondötenin işte o kaymak gibi görüntüsü, hiçbir sıkıntısının olmaması, pürüzsüzlüğü, verdiği o blur etkisi. Tamam, iyi güzel ama evdeyim. Ne gerek var?
Şöyle bir numara yapacağız. Şundan şöyle biraz alacağım elimin üstüne. Zaten ellerimin üstü çamaşır suyuyla makyaj malzemesi karışımı. İlginç kimyasal bir dokuya doğru ilerliyor. Hmm, işte fena değil. Bakalım kameradan nasıl görünecek. Böyle. Muhtemelen şu an ışıktan da güzel görünüyordur diye ümit ediyorum. Gözlerimi tamamladım. Diyorum eyelinerını yine çekmiş bulundum sağ göz şeye, sağ gözüme şöyle göstereyim. Çok da severim. Ee, sıra bronzer'da. Bronzer'ımı sürmek için şu Wet n Wild'ın Ice and Fire koleksiyonu vardı bir zamanlar. Ondaki güzel bir bronzer fırçasıyla hayatıma devam edeceğim. Da alıyorum. Bronzer'ım. Ay, bunun şu kokusu. Size yazın resmini çizemem ama yazın kokusunu verebilirim. Bu öyle bir ürün. Çok güzel kokuyor. Bir de ben yanaklı bir insan olduğum için şöyle yukarıya yukarıya taşıyorum. Şöyle. Bayağı yaldır yaldır bronzer. Hatta kontürden hallice bronzer. Ay, ay beyazım var. Gene bir beyaz çıkmış. Neyse, böyle tel tel beyazlarsa en azından güzel duruyor. Zaten beyazlamazsa ne yapacağım? Sürekli gidip dibini yap, dip yaptırabilecek bir insan değilim. Yani yaptırırım on beş günde bir dibime attırırım. O işte hiç iyi değil. Şöyle hafif gerip Face'in verdiği yetkiye dayanarak. Yani neredeyse şöyle C çizecekmişim de highlighter sürmek için hani şuraya sürülür diye hep söylenir. Hani onu daha böyle genişçesine hani hafif bir L'ymiş gibi sürüp tabii şu an hani hiçbir şeysiz neredeyse yüzüme sürdüğüm için şu an mesela turuncu bir hatta benziyor. Ne yapacağız? Dağıtacağız. Var olmasını istediğimiz ifade birazcık şöyle bir tık daha çökük. Yani benim en azından yanaklarım çokça olduğu için benim için bir tık daha çökük bir görüntü. Hani o yüzden onu sağlamaya gayret ediyorum. Mesela biraz fazla kaçtı diyelim. Şöyle hop alırız. Makyajda numaralar tükenmez. Asla. Tamam, bronzer da uyguladık. Şimdi birazcık allığa ihtiyacım var. Essence'ın Matte Touch Blush'ı demiştik. Peach Me Up. Çok merak ediyorum nasıl renk verecek. Vücudum o kadar kuru ki her yerim tebeşir, her yerimde renkler tebeşir sürmüşüm gibi duruyor. Hmm. Bir tık gene her zaman gibi ben taşırdım. Yani onu ya zaten evde oturacağım deyip hiçbir şey sürmesem de olur muydu? Olurdu ama şu an canım onu istemiyor açıkçası. Highlighter. En sevdiğim.
E, Wet n Wild Precious Petals. Kendisi gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşımız. Hani alıp almamak konusunda uzunca bir süre çok tereddüt ettim ama sonunda tabii ki de şeye, kendi nefsime yenik düştüm ve aldım. Bunu da e, bu sanırım InShop'un bir markasıydı. Şu an Beauty Horse muydu? Bir şey Beauty'ydi. Tam hatırlamıyorum. Böyle konik bir fırçası. Çok severek kullanıyorum. Bunun başka versiyonlarıyla kapatıcı falan da kullanıyorum açıkçası. Ama bugün highlighter süreceğiz. Böyle. Sanki biraz da Allah'a denk getiriyor. Yani bir yandan yanağı küçültmeye çalışıp bir yandan üstüne aydınlatıcı geçiyor olmak da tam benlik bir iş. Olsun niye olmasın diyoruz. Biraz kendini nasıl mutlu hissediyorsan aslında öyle yapmak lazım. Şu an mesela caldır caldır highlighter, şey, highlighter sürüyorum. Hani hiç şeysiz, ayarsız. Bu, bu arada gerçekten metalik bir highlighter. Bir tık simli bir durumu var ama ben yine de seviyorum o halini. Parlamayan yerimiz kalmasınmıştı. Şöyle. Hop. Hatta şöyle biraz kaşın altına da geçebiliriz. Niye olmasın? Önce son çıkış. Bakayım. Evet. Rujdan önce son çıkış. Gene elime alıyorum bu sefer Cookie Biscuit'ten. Peki bu bana yetecek mi? Asla. Biraz daha Precious Petals alıyoruz. Bunu da şöyle. Hani likitin üstüne bir de toz geçtiğiniz zaman zaten mevzu başka bir boyuta doğru ilerliyor. O biraz reflektör olma noktasında. Ruj. Nemlendirici sürmeyi unuttuğum çatır çatır kurumuş dudaklarıma ruj sürüyorum. Evas Nude burada bizimle. Bu arada ben şeyi çok seviyorum. Şu Cupid Bow'un o üçgen, yani zikzak yapan halinin görünmesini çok seviyorum. Hani o yüzden onu kapatacak şekilde bir şey sürmüyorum ya da dudağımı doldurmuyorum. Zaten dudağımın çerçevesi çok belirgin olduğu için doldurmaya da ya da genişletmeye de çok müsait değil açıkçası. En fazla böyle bir yarım kalem kalınlığı kadar doldurabiliyorsunuz. Ona da çok ihtiyaç duymuyorum. Şu an bakıyorum. Şöyle bakayım size doğru. Bence gayet güzel oldu. Allıktan çok istediğim performansı alamadım. Bir kere de muhtemelen far olarak kullanmayı denerim. Çünkü bayağıdır elimde olduğunu biliyorum. Artık bakacağız duruma göre. Bugünlük görüntüm bu şekilde. Ee, bu makyajımla ne yapacağım? Kahve yapacağım. Ütü yapacağım. Ee, atmam gereken maillerim var. Bu arada size hazır böyle güzel bir görünüm sağlamışken belki bir iki video daha çekmeye niyetlenebilirim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.